Arkadan mı gireceğiz? Nereden gireceğiz abi? Umutcan sen benim yanımdan ayrılma.
Furkan ortaya atlayacağız, ortaya.
Furkan.
Solda birli var, sağda ikili var.
Giren girdi artık.
Umutcan sen benim yanımdan ayrılma. Albelat var Ramazan abi sağında.
Ya beni havada
Abi alsana Albelat'ı.
Sen al, sen al.
bıraktı ya. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Albelat attım, adam M4 bulmuş. Yani benim şansım bu. Şurada iki kişi var. Silahları var.
Enemies ahead.
Umutcan dikkat et. Umutcan solunda.
Enemies ahead.
Silahım yok benim oğlum.
Umutcan bana gel, acil bana gel.
Baygın.
Cemal abi sen beni tut abi. Umutcan üstten gelen var, dikkat et sen bizi koru.
Enemies ahead.
Bu taraf aynen o tarafa doğru at kardeş.
Enemies ahead.
Şu baygına gidek diyeceğim de dur.
Furkan bu tarafa gel.
Geliyorum geliyorum. Sen şu sandığa bak.
Enemies ahead.
Buradan biri suçta.
Abi silah yok ya.
Ya Albelat'la oynuyorum ya. Lan yedi abi, Albelat yiyip düşmedi adam gene.
Nerede?
<laughs> Hasan abi yine M24 bulmuş.
Önümde.
<laughs> Ne yapayım?
Aha Albelat'la bayıldım. <laughs>
Abi bunun tepesinde baygın var ya.
Watch out.
Bura dolu bura.
Lan
Marked a location.
oradan aşağı kaçtı da çoğu. Dikkat edek. Şu taraf dolu esas.
Ver onu, ver onu bana, ver onu bana.
Enemies ahead.
Albelat'la oynuyorum ya. Cemal abi burada adamlar gel.
Enemies ahead.
Bura var, bura.
Dur bir dakika abi, 11 saniyesi var, bekleyin.
Ben attım. Aha SKS buldum.
Geç.
Oh.
Nerede Furkan bunlar?
Abi şu taraf. Abi senin sağ tarafındalar. Hem tepede adam var hem şu tarafta bak.
Enemies ahead.
Hem şey atmışlar bak çünkü. Tarayıcı atmışlar. Oradan anladım.
Nere? Tepe mi?
Kit basıyorum. Tepe değil ya, şu yön.
Enemies ahead.
Düşman görüldü.
75 yönündeler.
Tepe baygın.
Gel gel gel. Umutcan gel kardeş benimle. Bu tarafta adam var. Dolduysa at.
Enemies ahead.
Attım ben o tarafa.
Ben attım zaten.
Tamam.
İleriye doğru.
Şurada kask var, onu aldım. Cemal abi sen abimin yanına kalsaydın keşke ya.
Yo yo yo.
Burada la dikkat et Umutcan. Ya kaçıyorlar buradan.
İşaret at, işaret at.
Abi burada iki kişi vardı.
Lan lan lan, burada burada burada.
Düşman görüldü.
Yapma be, bitirme ibne. Ya bacını sikim, nereden geldin ya?
Ya.
Ya ayak izi de yok ya.
Ananı satayım, aşağı gidiyorum.
Enemies ahead.
<laughs> Lan Umutcan.
Furkan bende 4x var, al onu.
Tamam abi.
Abi alabilirsin.
Alacağım alacağım.
Cemal abim şu an bana sallıyor.
I need a weapon.
Abi ben şu 4x 2 dakikanı alabilir miyim?
Oğlum ben
Ya sen al, sen al, sen tak hemen şurada bak.
I need a weapon. Watch out. I need a weapon.
Şuraya gidelim de.
öldü oradaki, şuradan koşan var.
Enemies ahead.
Biz ona...
Umutcan M4'ü sen mi aldın yerden?
Yo abi biz ona geçtim.
Marked a location.
Adam bu tarafta Umutcan kaçıyor ya.
Sen yedi abi.
Ulan adam yerin altına girdi ya şansımıza.
İkinci katta.
Watch out!
Burada.
Marked a location.
Geliyorum abi, bekle. Lan beni gösterdi adam iki göre.
Plison'da adam gelir ha. Tamam sen zaten Plison tarafına gidelim.
Yok abi, bende hiçbir şey yok. Mermi de kalmadı.
Bende de yok, ne yapayım?
Cemal abi bir şey var mı abi?
Yani burada bir tane bot vardı, kaç tane yiyip de düşmedi. Ne yapayım ki?
Cemal abi bu adam nerede öldü abi?
Ben sizden uzaktayım çünkü ondan diyorum. Araba bulursanız gelin. Benim bu tarafa doğru.
Araba değil daha doğru düzgün.
Halde şurada da adam gidiyor, ne yapayım ki yani, arkadaşını aldı gitti.
Watch out! Enemies ahead! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Kim atıyor ya? Takılı mı kaldı? Cemal abim bayılmış oğlum.
Yapma be. Cemal abi senin ses yok ha abi. Discord'da.
Kendini kapatmıştır belki.
Umutcan alırsın bunu ya.
Oğlum sen...
Burada ben şu kapattım sesi.
Bir baygın.
Abi ben senin oraya doğru gelmeye çalışacağım.
Bir kişi bu zaten. Bir kişi.
Marked a location.
Tam bir kişiymiş, Cemal abine dön Umutcan.
Kaç kişi?
Buradaki bir kişi bayıldı.
Oğlum Cemal abine dön ya.
Marked a location.
Zaten öyle yapıyorum abi.
Ben o baygını hallederim.
Umutcan hızlı ol, canım çok azaldı. Bunu da bana bırak.
İyi tamam, sıkmıyorum. O an sıkıyordum.
Sen mi sıkıyordun bunu?
Ya 4 kişilik arabayla kaçtı gittiler. Arabaya da tek olmasaydım burada ben onları bir şekilde hallederdim de.
Lan bunun işaret fişeği var.
İşaret şey var.
Tamam. Sizin orada ben buggy gördüm. Hadi onu alın gelin, ben de yol tarafına çıkıyorum.
Umutcan al şunu. Attım oraya.
Sağ olasın abi.
Ulan Alvelat'la bana adam bayılttılar ya. Yok. Bir de Alvelat'la tek yiyor diyorlar Cemal abi. Adam benden Alvelat yedi düşmedi.
Kafaya tek yiyor ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Yok boş.
Şu an hasar bug'ı var. Hasar bug'ı var.
Tamam ben burada fişeği sallıyorum kardeş.
Salla. Devam et Umut.
Hadi hadi.
Abi Sukul tarafına 4 kişilik ekip gitti. Haberin olsun.
3x dürbün lazım olan var mı?
Ben alırım.
Ben abi ya ben 3.
Tamam Umutcan'a ver Umutcan'a.
Ha tamam al abi al. Bende dürbün yok. 3x'e baktım orada yarım saattir.
Kardeş.
İki tane vardı, bir tanesi yoktu biliyor musun? Dedim ne oluyor?
Burada sıkıntı oldu, ondan sesi açamadım.
Ben sonradan gördüm senin bayıldığını. Durmadan işaret atınca dedim ne oluyor? Ya buraya o 4 kişilik ekip baktı gitti ya. Sıktım da durduramadım hani bana dönsünler diye.
Tamam. Fişeğimizi alır gideriz biz de ya, sıkıntı yok.
Kaç kill var?
Bende 2 var.
Umut.
I got
Şurada benzin bidonu var.
4.
supplies.
Onu biriniz alın, ben bir tane aldım.
Kaç?
4.
Bende de 5 var.
Baskın yiyebiliriz. Açıktayız, dikkatli olun.
Kar 98 tarzı bir silahımız olsa birisinde bir de olsun.
Ya gelsinler ya. Bende M24 var. Şuradan bir arkadaş
Ben buradaki benzin aldım.
Enemies ahead.
geçiyor. Şunu alayım hemen.
Al abi al al, çek çek çek.
Alamadık. Alamadık lan. Ha kaybolduydu. Tamam düzeldi.
Lan o normal adama.
Watch out.
Yok abi o normal adam değil, sıktım.
Normal.
Gel Furkan abi gel, ona gidelim gerek hemen.
Koşarak gidiyor kardeşim o adam. Bak dikkatli bakın.
Sür Umutcan sür. Şu solda.
Enemies ahead. Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Normal adam değil abi ya. M762'si var. 12 tane mermili.
Ne bileyim.
Cemal abine baskına geldiler, al ben direkt.
Abi atla atla atla.
Burada bir tane daha var, onu da alın.
Marked a location.
Devam et.
Marked a location.
Nerede? Sür o tarafa sür Umutcan.
Marked a location.
Ağacın orada. Allah'ım.
Devam et.
Ne manşetlerdeyiz.
Cemal abi kırmızı alan seni çekiyor abi.
Dur.
Seviyor kardeşim.
Sen bak Cemal abi hızlıca.
Bak şimdi AVM'yi nasıl çekiyor.
MK mı?
Kardeş.
AVM var, ne MK'sı oğlum.
Şu avcı kamuflajı ben alayım.
Al.
Bir dakika.
Hadi hızlıca gidelim.
762.
Ben o Cemal abi ya.
Avuk bırakıyorum buraya.
Avuk alırım abi. 7.62 atarım oynayacaksan.
Haydi çok oyalanıyoruz. Kapılıya gelen olur haydi.
80 tane 7.62 attım oynayacaksan abi.
Aldım ben hadi. Diğer araba nerede?
Allah'ım.
Ben getiriyorum abi, sen Furkan abine git.
Gel abi gel. Ya sabır. Alana sür Umutcan.
Vurma.
Umutcan peşimizde misin?
Ehe.
Şurada Toros var, ona geç.
Marked a location.
Tamam. İnince ben sana 4'ü atacağım. 3'e gerek yok şimdilik. Attım. Bin hızlıca. Umutcan bin.
Kırmızı alandayız abi, çıkman lazım acil ya. Kasıyor bu arada.
Sıkıntı yok, çıkacağım. Sol tarafta bir şey gördüm.
Burada adamlar var.
Aynen.
Dikkat edin.
Marked a location.
Nerede abi?
Kardeş mekanizma attılar.
Atıyorum ileriye doğru.
Ben de attım. Çekin silahları. Gördüm sanki şunun arkasında.
Enemies ahead.
Aynen.
Aynen aynen aynen. Bekle bekle bekle. Geldim ben de.
Buradan sağdan geçiyor.
Bas. Soldayım ben de.
Aldım birini.
Bu da bitti, tamam.
Tamam.
Bir korkusam
4x var burada, Umutcan alacaksın.
M762 4x olmuyor abi ya.
Sen bilin kardeş, ne diyeyim.
Bakayım başka. Dur, şey var mı kompansatör?
4x isteyen
Var.
Dikey kompa.
atayım.
Var orada var. Var.
4x isteyen atayım.
Hadi arabaya hadi. Gidelim, drop'a gideceğiz.
3 istiyorsunuz mu? 4 3.
Yok bende var, ben yerden aldım.
Bir dakika abi kompansatör alayım geliyorum.
Şurada dikey var, isteyen alsın, dikey var.
Tamam hadi hızlı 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 drop'a basacağım.
I got supplies.
Dikeyi kimse istemiyor herhalde.
Dikey abi alacaktım da.
Hadi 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 hadi.
Furkan abi hızlı ol dedi. Alamadım, yapacak bir şey yok. Şey orada kaldı yoksa.
Oğlum adam alamadık ondan diyorum.
Ya yok abi baş parmaklık var biliyor musun? Bakiler bizim baki zaten.
Şu buggy'yi biz bıraktık. Tepe'de bir şey görüyor musun Umutcan?
Yok abi ya görünmüyor şimdi.
Şimdi anlarız. Sukullu adam varsa gelecekler.
Okul değil de abi şurada araba durmuş.
Watch out.
Araba motor durmuş arka tarafta.
Nerede kardeş?
Watch out.
Buggy.
Çok sessiz ya, dikkatli olmamız lazım.
Pusuyorlar pusuyorlar.
Abi biz şu köprü tarafını almamız lazım.
Watch out.
Alırız.
Burada araba var bak.
Marked a location.
Ben sana en baş dedim ya zaten.
Tokiler dolu büyük ihtimalle.
Ben sana en baş demedim mi? Tokilerin oradan geçerken abi araba var diye.
Duymadım ben ya. Burada bir hareketlilik gördüm.
Marked a location.
Araç. Bu tarafta.
Tamam binin arabaya.
Buraya girmiş olabilirler.
Marked a location.
Bu tarafa bir gidelim.
Watch out.
Orada araba yoktu biz oradan geçtiğimizde.
Gel kardeş.
Gel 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 hadi gel hızlıca bir gidelim bak.
Okay.
Lazer taktım M249'a.
4x'ler sıkıntı yok.
Bir saniye.
Buggy oyun var ha orada.
Bu herhalde ya.
Umutcan inince bir tarayıcı at kardeş.
Aynen bu.
Çatıda birini gördüm.
Çatıdan var ha.
Çatıda gördüm. Umutcan tarayıcı at. At, bir kişi gördüm ben. Bekliyorum sizi. Attın mı? İki kişi oldular.
Bir dakika geliyoruz.
Bekleyin abi. Furkan abi bekle.
Ya molotof attılar ya. Tamam molotof attılar. Bekliyorum. Onlar da attı. Cemal abi sen de at abi, bizimkinin süresi bitecek şimdi.
Bomba attım oraya.
Basıyoruz mu?
Bomba buraya düştü.
Ya.
Çık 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 çık.
Bas.
Molotof her yerde.
Bir baygın.
Yaktılar orayı.
Umutcan sağlam yedi. Bas sağlam yedi.
Bitti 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 bitti.
Aynen. Gel beni kaldır. Elektrik yiyorum.
Ay. Furkan abi önce sargı bezi bas abi bir tane. Birkaç tane.
Yo yo bitti, elektrik şeyi bitti.
Ha tamam. Yoksa baka girerse öyle yap abi.
Biliyorum biliyorum.
Bomba niye aşağı düştü biliyor musun? Adam tam ben bombayı attım.
Kapıdan şey ya da şeyden sekti.
Kapıya gelip kapının oraya geldi.
Araba geldi.
Malzeme atacağım dur. Hareket etme dur. Şarjördeyim dur. Geldim. Soldan geliyor gel Cemal abi.
Bir baygın.
Tamam öldüler. Adam mı var? Neyi sıkıyorsunuz?
Yok, radara sık. 3 seviye kask var bunda. Çatıdakilere ben bakmadım ha.
Ben de bakmadım.
Ben de bakmadım.
Ya benden o sağlam yedi de elektrik hasarlı yiyince benim adam pert oldu ya. Direkt tırt etti oradan.
Buraya drop düştü.
Watch out!
Tamam gördüm ben onu en baş gördüm de. Baka bakın benim yeleği yediler ya.
Keskin nişancı bulmam lazım ya. Sana bir şey diyeyim mi?
Ben yeleğim kaskım yok.
M249 4x çok iyi.
Gel kal 98 var Umutcan.
Vallahi alayım ya.
Hızlıca gideceğiz. 4 kişi kaldı.
M249 4x oynayacağım.
Kaçar kili var?
5 var ya.
Umutcan.
6 var abi bende ya.
Bende 9 var. Şu 4 kişi arabaya ben bir bakayım hele. Durumu nasıl?
Bir baygın.
Abi bir dakika ben şu şeyi alamadım ya.
Tamam buna bineceğiz. Gelin abi.
7.62 alamadım abi.
Tamam bekliyorum hadi hızlı ol. 4 kişi kaldı çünkü. Aşağı atla direkt sağ taraftan. Renault, bizim Renault olduğu yere atla.
Abi sizden 7.62 alırım biraz.
Ben de bakayım. Bende var biraz diye biliyorum ama.
Atarım ben. Yok.
Şuradan geçeceğim Cemal abi. Etrafa iyice bak. Bozak.
Çatışmada sıkıntı. Aa adam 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 sağda sağda sağda.
Watch out!
Burada dur burada dur abi. O kayada abi kayada abi
Nerede?
Kayada sanki.
kayada.
Tarayıcıya at Umutcan. Abi soldan gel.
Bu bitti bu. Bu bir kişi.
Abi abi tarayıcı. Tarayıcı elimde kaldı. Attım artık ileriye.
2 kişi kaldı.
Tarayıcı 8 8 harbiden oraya mı gitti ya?
Arka evlerde olabilirler. Şurada olabilirler.
Enemies ahead!
Sudan geçmeye çalışıyor olabilirler. Umutcan suya bak. Suda bak
Abi sana bu
Watch
sonra suya
tarafta.
out!
bak. Hızlıca bak.
Tamam ben 7.62 aldım abi.
Tamam.
Şu tekne böyle miydi?
Marked a vehicle.
Orada bir sıkıntı görmedim.
Ya o hep öyle, o tekne hep öyle oluyor da. Arka tarafa bakın. Ben öne bakıyorum. Arkadaki evlerde adam olabilir.
Görmedim orada ama.
Alanı bir versin de. Spam lan o.
Alan dışındayız. Alan karşıda. Bu tarafta arası çıkarlar. Karşıda arası sıkıntı.
Lan.
Yok abi
Devam et, karşı eve sür.
Bura dolu
bayır aşağıyken.
Marked a location.
olabilir bak.
Şuraya sür. O tarafa sürecek.
Enemies ahead.
Başka yapacak bir şey yok.
Enerjinizi falan fullleyin.
Bende enerji var da basamadım.
Ben de var da bir gidik bakayım o tarafa. Hangar tarafında da olabilir. Kasıntı var, dikkat edin. İner inmez tarayıcıya atın. Biriniz hangara atsın, biriniz eve atsın.
Hangara giriyorum direkt.
Tamam gir. Soldan ayak sesi aldım sanki. Dikkat edin. Ben eve atıyorum. Siz atmayın bir şey şimdi.
Ben sol tarafa attım abi.
Cam tamam, iyi yaptın.
Soldan ayak sesi aldım deyince direkt attım ben.
İyi yaptın. Şunun çatısına bir çıkalım bakalım. Suya iyi bakın. Sudan geçiyor olabilirler.
Drop'a baksana abi Furkan abi.
Tehlikeli drop dur. Kasıntı var.
Araba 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 bizim araba bizim araba.
Watch out.
Bir araba bir buggy bak geliyor geliyor geliyor. Dümdüz geliyor.
Watch out.
Bayıltayım mı?
Tamam, sık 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 sık. Cemal abi gel abi böyle. Dur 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 lan, dur, sakin lan.
Allah Allah. Abi helal.
AWM yok kullanmak nasip olmadı ya.
Sakin oğlum, adam sıksın bırak. Sakin, kill alamadı.